حياته.
Enemies ahead.
قوم قوم.
Bak şimdi bir şey diyecek burada.
قوم.
Ha ne diyor burada bak dinle bir daha.
تركي. قوم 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 تركي قوم.
Türk oğlu Türk.
Ne?
Kalk kalk Türk oğlu Türk falan öyle bir şey.
يقول له تركي ابن التركي عاد تغلط عليه ترى ما تمدحه.
Ne dedi?
Küfür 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 et buna bir Türkçe dedi.
Küfür et buna Türkçe dedi. Yanındakine mi diyor?
Evet.
Ne?
واحد بهذا البيت.
Ne diyor?
Bu evde araba geliyor, araba falan.
تعالوا تعالوا هنا، تعالوا ياتم يمي، تعالوا يمي صعدوا.
Gelin yanımdalar, yanımdalar gelin. Soldalar.
Tamam buralar gereksiz.
وياي تعال شوف.
Dur buralar önemli değil.
بوش.
Ha bura önemli bak.
تعال انزل انزل. روح البلهون، روح بوش.
Bir şey yarıyor mu?
Hayır abi, ben de bir şey demiyorum.
يلا يلا يلا.
İki kişi düştü, iki kişi düştü diyor.
اي FURY بالنعال.
Terlikle vururum sizi diyor.
Ne diyor?
Terlikle vururum sizi diyor.
Terlikle vururum sizi diyor.
Evet abi.
Arapçasını söyle lan, ne demek terlikle vururum size?
Adrubkum bin naal.
Kontrol edeceğim. Sen götünden sallıyorsun gibi geldi bana.
Ya abi her zaman da öyle yap.
Bekle. Bekle.
Terlikle vururum.
Terlikle vururum seni. Bir daha söyle.
Adrubak bin naal.
أنا أطلق عليك النعال.
Burada öyle demiyor.
Naal.
Ana atlek aleyk
Abi,
Burada öyle demiyor.
Meal diyor burada ya.
abi sen, sen anlayamadın.
Burada öyle demiyor.
Ama abi işte ben İran için içindeki sö şeyle konuşuyorum.
Yöreye göre değişiyor. Tamam okey. Devam.
ارمي يا اخي لا تنتظر، ارمي ليش بري فاير؟ ارمي يا اخي، هسه انت قاعد تنتظر تتفرج، ترى دارمي بنص ام السموكاني.
altmış dokuz style ne diyor?
Diyor ki e, smoke'un içine vuruyorum hala yatıyorsun diyor. Siz ne yatalaklarsınız falan diyor.
Ersinlere mi diyor?
Evet.
Yavşak.
ارمي يا اخي، هسه لا تشوفه يلا ترمي على امه.
Şimdi ne dedi?
İl, şimdi arkadaşına il, illa illa onları görer görürken mi vuracaksın falan diyor. Kızıyor arkadaşına.
ايش قد صار لنا على البث؟
Ne dedi?
Ee, kaç saattir yayındayız?
Devam.
Sonra geçenki gibi atacağım bana.
<laughs> Yok yok dur dinle.
يا اخي درمي ايش منتظر هسه انت لا تشوفه يلا ترمي علي ارمي. تراني ما شايف احد اصلا دارمي بنص السموك.
Ha.
Ben e, illa illa görürken mi vuracaksın? Böyle e, işte şey e, boşa vur belki denk gelir. Ben ben smoke'un görmeden smoke'un içine vuruyorum falan diyor.
Hmm.
Şurası mı?
Ne diyor?
Abi Ersin Yekin ya.
<laughs> Tamam yavrum sağ olun, eline sağlık.
Arapçaya çevir oğlum, biz global bir
Bunu Arapçaya çevir, belki Arapça izleyicilerimiz vardır.
global Bir kanalız.
Çevir bakalım.
Şurası mı?
Çevir.
Ehnak, ehnak.
Chat'teki Araplar sizin için bunlar.
Tepede ya.
Yani şu, bu ev bile yeterli olur. Aynen gidiyorlar kanka, o tarafa gidiyorlar. Yukarı.
Çevir.
O eee <laughs> ya ben bunu şimdi Türkçeden Arapça ya.
Ya ya.
Ya seni yerim be. Bundan sonra Arapça tercümanımız sensin.
Abi, ama
Bundan sonra bir şey...
Rol açalım mı tercüman diye?
Tercüman diye sana Discord'da rol açacağım. Sana vereceğim o rolü, tamam mı? Arapça tercüman.
Oha.
Tamam mı?
Tamam.
Bir şey oldu mu seni alacağım ben.
Şimdi, Abi ama bitmeden önce bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ersin haklı ve onların tava tavası var.
<laughs> Ya yürü git tamam.
Arapça Ersin haklı dedi.
Arapça Ersin haklı de lan.
Ee, Ersin inde hak.
Helal olsun.
Hum عندهم
Hadi öptüm seni, görüşürüz.
Allah'a bak.
Abi bir de son bir şey söyleyebilir miyim?
Hadi söyle.
Abi Caner'e biraz...
Ya yürü.
Oğlum oğlum. Oğlum.
Allah'ım ya.
Yukarı çıkacaklar beyler. Şuraya geçecekler.
Şunu çeviriyorum.
Alan verdi beyler beyler, aracı aracı çabuk.
Chat bundan sonra Arapça tercümanımız hazır. İstediğiniz videoyu Arapça izleyebiliriz artık, rahatını.
Ama nereden? Ha, şuradan geçebilirim. Tamam şuradan geçebilirim herhalde.
Onun tepesi alanda. Onun tepesi alanda.
Çıkar nereden acaba?
Orayı alırsak atla atla.
Oha. Ersinler buradan maçı mı kazanıyor? Çüş.
Kanka gelin be.
Ve bak başlığı gördün değil mi? Low ground'dan high ground.
Evet evet.
İnanılmaz.
Ah be.
Bayılma.
Tepelik. Taktik kanka ya.
Mantıklı. Ucu hoş geldin. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar biz videonun kapaklarını video yayınlanmadan üç dakika önce yaptırıyoruz. Alt yazıyı kesin yaptırırız.
Biz yaptırdık yaptırdık.
Kulübe herhalde.
Abi şu kulübe sıkıntı abi.
Hadi be geç kaldım.
Kulübe sıkıntı abi. Kulübeye baymak
Oy nasıl body lan o?
Biraz çıkabiliyoruz.
Oynuyor abi, dikkat dikkat dikkat.
Memo in, Memo in, in Memo. Memo sistememiz lazım burayı.
Bir tane smoke kaldı son.
Oğlum savaş çok güzel yalnız ha. Sol üstte günah şeyler mi yazıyor? Tövbe bırakıyorum.
Nasıl günah şeyler?
Arka bayılacak.
Tamam kanka oraya baksana.
Burayı sistemeniz lazım böyle ölümüne.
Sis yok abi, sis yok.
Sol ve sağ.
Arada kalmışlar yalnız ha.
Çıkışları inanılmaz ya.
Ha?
Buradan çıkışları inanılmaz.
İnanılmaz.
Tamam. Arka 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 sıkıyor.
Oha, alan dışından da yiyorlar. Oğlum fight çok güzel lan.
Bombaya bayıldı biri.
Tamam süper. Al onu. Memo gel bana. Memo gel bana.
Başlıyor. Bir saniye.
Oğlum fight çok iyi. Canım P U B G çekti anasını satayım.
dört ve dört.
Sağdan açılacağız Memo. Memo biz sağdan açılalım.
Yeleğim yok.
Açılamıyoruz, açılamıyoruz.
Tamam. Yeleğim yok abi.
Ay.
Ay vardı ay ya.
Helal.
Oğlum fight'a bak.
Helal. Budur.
Helal.
Oğlum çok iyi ya.
Ya, helal
Helal olsun, çok iyi oynamışlar.
Abi. Adam bak bir şey